Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde doğruyu oranlı bölen noktanın koordinatlarını bulmayı öğreneceğiz. Şöyle şekle baktığımızda bakın bir AB noktası verilmiş. A noktasının koordinatları x1, y1, B noktasının koordinatları x2, y2. AB doğrusu üzerinde bir C noktası alıyor ve AC'nin CB'ye oranını söylüyor. Burada ister soldan sağa doğru, ister sağdan sola doğru fark etmez. Buradaki oranı, buradaki x'ler ve y'ler farkının bölümü olarak yazabileceğim. Nasıl yani? Bakın şurada x1'den x'i çıkartıp sonrasında x'ten x2'yi çıkartıp buradaki istediği oranlara bölüyorum ve x'i buluyorum. Yine y1'den y'yi çıkartıp y'den y2'yi çıkartıp bölüp istediği oranlara eşitliyorum ve C noktasının x, y koordinatlarını elde etmiş oluyorum. Örneğimize bakalım. A 3,4, B 5,9 noktalar verilmiş. Bir K noktası seçmemizi istiyor. AK ve KB'nin oranlarının 1 bölü 2 olmasını istiyor. K noktasının koordinatları. Hemen şöyle bir çizelim. Bir doğru yapalım. Şurası 3,4 olsun A. Şurası B 9,5 olsun. Bir tane K noktası seçiyorum. Bakın K noktasının X ve Y'sini yazdım. Sonrasında istediği oranlar 1'e 2 olacak. Yani atıyorum ben şuraya K dersem şuraya 2K demiş olacağım. Hemen bir bakalım ne yapıyorum. İster soldan sağa, ister sağdan sola. Tabi nasıl başladıysanız öyle devam etmek zorundasınız. X'ler için yapıyorum. Bakın 3'ten X'e 3 eksi X bölü bu sefer X'ten 9'a X eksi 9. Neye eşit olacak? K bölü 2K'ya eşit olacak. Sadeleştirirsem 1 bölü 2 demiş olacağım. İçler dışlar yapalım. Şu x'ini çarptığımda 3 kere 2'den 6, 2 kere x'ten eksi 2x gelmiş oldu. Şuraya da 1'i çarparsam x eksi 9 geldi. 2x'i sağ tarafa atarsam eksi 2x karşıya artı 2x olarak geçti ve burası 3x oldu. Eksi 9 karşıya artı 9 olarak geçti ve burası 15 oldu. 15'i de 3'e böldüğümde x'i 5 olarak bulmuş oluyorum. Şimdi aynısını y için yapıyorum. Bu sefer 4 ve y, 4 eksi y bölü y'den 5'e, y eksi 5. Yine aynı şekilde k bölü 2k 1 bölü 2 yaptı. Yine bir içler dışlar yaptığımda bakın şöyle 8 eksi 2y eşittir y eksi 5 dedik. Buradan eksi 2y bu tarafa gitti. 3y oldu. Eksi 5 karşıya gitti.
Burası 8 ile 5'i topladığımda ne yaptı? 13 yaptı. Sonrasında her tarafı 3'e böldüğümde ne geliyor? Y eşittir 13 bölü 3 gelmiş oldu. Burada yapmam gereken şey, bir bakalım, artık K'yı yazabilirim. X'i 5, Y'si de 13 bölü 3 gelmiş oldu. Bir bakalım hata var mı? 4'ten Y'yi çıkarttım, yazdım. Y'den 5 çıkarttım, yazdım. 1 bölü 2 eşitledim. Buradan 8 eksi 2y, buradan y eksi 5 karşıya attık. Bir sıkıntı yok gibi. K noktasını bulduk. Başka bir örnekle devam edelim. Bu örnekte A 3,4 ve B 9,5 noktaları veriliyor. Bu sefer bir A noktasını seçmemi istiyor fakat dıştan bölen diyor. Bakın buna dikkat. Bir doğruyu çizelim şöyle. Öncelikle A ve B noktalarını yerleştiriyorum. Şurası A olsun. Şurası B olsun. A şurası 3,4. Şurası 9,5. Şimdi A'yı sol taraftan mı seçmeliyim, sağ taraftan mı seçmeliyim? Bakın P'nin A'ya olan uzaklığı 2, B'ye olan uzaklığı 5. Dolayısıyla A'ya daha yakın olduğu için sol taraftan seçiyorum. Şuraya P x virgül y diyelim. Şimdi şuranın uzunluğuna 2, şuraya da 5 diyeceğim. Dolayısıyla şuraya 2K demiş olacağım. Şuranın tamamı da 5K olacağı için şuraya da 3K diyebilirim. Yine aynı yöntemle ne yapalım? Bu sefer şuradan 3'ten x'e x eksi 3 bölü 3 eksi 9. Neye eşit? 2K bölü 3K. K'ları götürdüm. Buradan 2 bölü 3 diyebilirim. Hatta şunu direkt şöyle sileyim. K'ları götüreyim tekrardan. Karışık görünmesin. Bir içler dışlar yapıyorum. Burada yapmam gereken şey x ile 3'ü çarpmak. 3x eksi 9 eşittir. 3'ten 9 çıkarttığımda eksi 6 geliyor. Şurası değil mi? Eksi 6 yaptı. Eksi 6 ile 2'yi çarptığımda eksi 12 gelmiş oldu. Eksi 9'u karşıya atıyorum. Eksi 9 artı 9 olmuş oluyor. Bu sefer burası 3x eksi 12'ye 9 eklediğimde eksi 3 geldi. Her tarafı 3'e böldüğümde de x buradan eksi 1 gelmiş oldu. Devam ediyorum. Aynı yöntemle y eksi 4 soldan sağa doğru veya sağdan sola yapabilirsiniz, fark etmez. Y'den 4'e gittim. 4'ten de 5'e gideceğim. 4 eksi 5. Neye eşit olacak? Bir bakalım şuradan 2 bölü 3'e yine eşit olmuş olacak. İçler dışlar yapıyorum. 3y Eksi 12 eşittir. 4'ten 5 çıktım. Buradan eksi 1 geldi. Eksi 1 ile 2'yi çarptım. Eksi 2 yapmış oldu. Eksi 12'yi atıyorum karşıya. 3y eşittir. Artı 12 oldu. 12'den 2 çıktığında 10. Y de buradan 10 bölü 3 geldi. O zaman benim P noktasının koordinatları şuradan x'i ve y'yi alıyorum. Eksi 1'e 10 bölü 3 dedik. Bir bakalım hata var mı? A noktasını yerleştirdik. B noktasını yerleştirdik. 9'a 5. Sonrasında 2 bölü 5 dedi. Şuraya 2K, şuraya 3K dedik. Soldan sağa doğru gittim. Bakıyorum işlemsel bir hata. Sıkıntı yok gibi. Sıradaki örneğe geçelim. Bu örneğimizde bir üçgen verilmiş. ABC üçgeninin AD açıortayı diyor. Açıortayla ilgili bilmem gereken şey ne? Geldiği açıyı ikiye eşit parçaya ayırıyor. Geldiği kenarları da ne yapıyor? Gördüğü kenarlarla orantılı olacak şekilde bölüyor. Nasıl yani? Şimdi bakalım. 2AB eşittir 3AC diyor. Burada katsayıları ters veriyorum. AB'ye 3K, AC'ye 2K diyebilirim. O zaman şuraya gelip 3K yazıyorum. Şuraya da 2K yazacağım. Açıortay olduğu için bakın burası 3, burası 2 ile orantılıysa şu 3K'nın kolunun olduğu yere şuraya 3 harf kullanan mesela 3N diyebilirim. Buraya da 2N diyebilirim. Yine D noktası bakın BC doğrusunu bölmüş oluyor. O zaman D noktasına şöyle x virgül y dersem yine sanki bir doğru üzerindeymiş gibi şöyle çizelim. D noktasının koordinatları B noktasının koordinatları eksi 7'ye 4, D noktası şurası x virgül y, C noktasının koordinatları da 8'e eksi 6 dedik. Tamamdır. Şimdi yine şurası 3N, şurası 2N. Böldüğümde neler birbirini götürecek? 3 bölü 2 diyeceğim direkt. Eksi 7'den x'e. Hep soldan sağa gidiyorum. Bir de sağdan sola gideyim. Bakın. 8 eksi x. X eksi eksi 7. Değil mi? X eksi eksi 7. Eksi eksi yana geldi, artı olacak. Fakat burada sağdan sola gittiysem bu sefer 2n bölü 3n diyeceğim. Burada da 2 bölü 3 gelmiş olacak. İçler dışlar yapalım. 3 kere 8 24 eksi 3x. Şurası artıya dönüşüyor. Buradan 2x artı 14 dedik. Eksi 3x'i atıyorum bu tarafa. Buradan ne oldu? 5x oldu. 14 karşıya eksi 14 olarak gitti. 24'ten 14 çıkartıldı. 10 geliyor. X de buradan 2 oldu.
Sonrasında aynısını y için yapıyorum. Eksi 6'dan y'ye, eksi 6 eksi y bölü y'den de 4'e. Y eksi 4. Yine 2 bölü 3 diyeceğim. İçler dışlar eksi 18 eksi 3y eşittir 2y eksi 8. Eksi 3y'yi bu tarafa atıyorum. Artı 3y geldi. 2y de burada 5y oldu. Eksi 8'i karşıya atıyorum. Artı 8 buradan eksi 10 geldi. Her tarafı 5'e bölersem de y buradan eksi 2 oldu. Yine D noktasını yazalım. Bu sefer D noktası 2 virgül eksi 2 noktası oldu. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.